Ya Atatürk'ü aşağı alamadık ya, neyse. Çok önemli.
O bir şeyler, yeni bir şeyler getirmiş. Develop lira.
Ama bunu ses kaydı aldım ya. Bunu ses kaydı aldım.
Ne dedi? Ne dedi?
Atatürk'ü aşağıya alamadık diyor.
Aynen öyle. Bunun ses kaydını alman lazım.
Ya aşağı a, paşam hasta olduğu için aşağıdaki yemeği ağırlayamadık anlamında.
Ne dedi?
Bir de dalga geçiyor. Bunun da ses kaydı alındı.
Bunu da ses kaydını al. Bunu da ses. Gülüyor bir de ya. Oç ya.
<laughs> Aa, Malatya.
Ne mal ne dedi? Mal kime mal dedi kanka?
Antalya. Antalya. Antalya batacağız.
Antalya, İzmir, Zonguldak.
Kemalistler Osmanlı. Asıl kasıl. Kemalistleri aşağı alacağız. Yeah.
Kemalistleri aşağı alacağız. Okey, okey. Bunun da ses kaydı alındı. Oğlum lan ilk kez birine bir şey sattın lan.
Milletin adamı, man of the nation. Benim P P'm yok zaten.
Oğlum sen yanlış taraftasın kanka. Senin
Benim bu support'a ihtiyacım yok.
senin senin padişahlarını öldürdüler kanka. Mal mısın? Sen niye atıyorsun?
Padişahlarımı mı öldürdüler?
Ha.
Evet kanka, benim padişahlarımı öldürdüler. O e, Selanik'te bir piç.
Oha! Ses kayıtları alındı mı?
Oha!
Ha?
Bunu aldın artık ya inşallah kanka yani. Ben artık yoruldum amına koyayım ya.
<laughs> Kanka bu role çok girdim ya.